Değerli takipçiler, bugün Amazon Prime günlerinde e, iki bin T L'ye aldığımız Hoover marka H-FREE beş yüz kablosuz süpürge tanıtımını yapacağız. A G T kurye ile geldi. İstanbul'dan Adana'ya yaklaşık e, üç gün içinde geldi. E, kurye ile geldiği için hani çok büyük bir hasar yok.
Baba ben kesebilir miyim?
E, sapasağlam geldi koli.
Ben kesebilir miyim?
E, şimdi heyecanla açacağız ürünümüzü.
Ben kesebilir miyim?
Bir saniye olun, bir bakayım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni ürün paylaşımları için.
Neyim? Evet.
Açtık.
Tamam. Açıldı. Şimdi şimdilik ne yapacağız? Onları çıkartacağız. Onu çıkartması zaman. Artık tamam, şimdi sıra ona geldi.
Evet. Şöyle yakın çekim bakalım. Evet.
Bakın.
Hoover'in aparatlarla ilgili bir çantamız çıktı.
İzmenizle izninizle bu bunda bu.
Şimdi bu ilk aparat
Şimdi bu da ilk adım.
uzayan kablo. Bunu şöyle kenara koyduk.
Bakın bu da bu işte.
Dur hele. Burada ne var? Başlık var muhtemelen.
Evet, bu da
Evet. Bir tane büyük başlığımız geldi.
evet.
Gayet güzel.
Ama seninki de iyiymiş ya. Bir yerde süpüreceği daha var şurada. Bak. Böyle.
Yani bütün işi gören malzeme şu malzeme. Gördüğünüz üzere.
Evet. Bakın. Şimdi küçüğümüze, küçük süpürgemize geldik.
Bütün işi yapan ve pili de burada.
Şöyle bir süpürgemize.
Hazır. Ready to go.
Böyle silah mı olur? Bak.
Sesi bu kadar mı?
Oo.
Sesi çok iyi.
Yani inanın gayet sessiz. Şimdi farkı siz anlayın.
Bakın bu da şey yani.
Şöyle kamerayı buraya doğrultabilirsek, bu eski nesil.
Şöyle bir şey bakın. Bak. Şurada bir düğmesi vardı bunun.
Bu ilk kademe sesi. Yani bunun üç katı ses çıkıyor üçe getirdiği zaman. Ve batarya bittiği için artık bununla yollarımızı ayırıyoruz.
Bakın bir tane şundan bulduk arkadaşlar.
Enfes güçlü. Bakalım.
Evet.
Sonra bunu kullanıp tekrardan bir de deneme, deneme videosu çekeceğiz.
Bakın şimdi şunu gördük.
Bu ne için?
Bak.
Bu ince yerler için.
Evet. Şimdi yani.
Evet, şimdi şu başlığımızı takalım.
Bakın şurada neler bulduk. Şuradan bir tane şey olur.
Neler varmış?
Şunu buldum.
Hmm, başka ne buldun?
Başka bir şey yok.
Şu aparatı. Hazır geliyor ürün zaten.
Tamam, bir tane şu çıktı. Bu nedir acaba bilmiyorum. Tamam. Bunlar da çöp.
Sert bir şekilde bastırdık. Kilitledik. Şimdi çok dağıttık ama Aren.
Baba ver.
Aren çok dağıttık oğlum. Çok dağıttık.
Hı.
Çok dağıttık. Sonra bu başlığımızı takıyoruz.
Hı. Bir bakalım.
Bu da girdi. Buna bastığımız an şu başlığı açıyor.
Bir süpürelim.
Ve ürünümüz. Başlık zaten direkt kendini gönderiyor.
Bu her zaman kullanacağımız başlık mı?
Evet, bu her zaman kullanacağımız başlık. Bir de bunun evcil, evcil hayvanlar için olanı var.
Baba ben süpüreyim mi? Baba ben süpüreyim.
Tamam ama düşürme, dikkat et. Evcil hayvanlar için olan başlığımız var. Bizim evde evcil hayvanımız yok. Yani büyük ihtimalle onu kullanmayacağız. Evcil hayvanlar için olan başlığımız da şu başlık. Yine fırçalı başlık. Kesinlikle performans canavarı bir ürün.
Işığı da varmış anne.
Hissettiğim bu. Yedek fırça koymuşlar.
Işığı da varmış ya.
En güzel yanı Aren'in dediği gibi ışığı var.
Işığı da var.
Evet, şöyle gelelim, onu gösterelim.
Bakın şöyle bir şey işte.
Gel.
Bakın gösterelim.
Şöyle bakın, karanlıkta en güzel yanı tozları çok güzel gösteriyor.
Evet. Atlas, Atlas yerimize. Hadi.
Evet Aren, bir şeyler söyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.
Bir esen kalın.